Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Umarım güzel bir maç olur. Bugün size nasıl pusu yapılır göstereceğim yeni modda. Evet arkadaşlar, hemen maçımıza geçiyoruz. İnşallah güzel bir maç olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modda size göstereceğim bir pusu var. Arkadaşlar, vektörseniz bu pusuyu yapmanız lazım. Adamları kolayca bayabileceğiniz bir pusu. Evet arkadaşlar, şimdi atlıyoruz moda. Bizim takım beni takip ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi direkt dediğim yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Direkt dediğim yere gidiyoruz. Direkt buraya atlıyoruz arkadaşlar. Hemen bir kaykay, bir tane de silah bulup hemen pusumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silahlarımızı bulduk. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kaykayı alıyoruz. İki kere zıplama basıp buraya geliyoruz arkadaşlar. Ve burada kolayca adamları görebileceğiniz bir pusu oluyor arkadaşlar. Beni takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok abone istemiyoruz. bin abone yeter. Bir abone olup like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Böyle win alabileceğiniz bir pusu taktiği arkadaşlar. Adamlar gelip sizi asla göremiyor arkadaşlar. Ve adamları hemen vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pusunu yapıp hemen yerine gideceğim arkadaşlar. Size göstereceğim yere gidiyorum arkadaşlar. Adamlar geldi. Şimdi pusu yerime geçiyorum arkadaşlar. Pusumu yapmaya başlıyorum. Hemen yerime geçiyorum.
Hemen buraya çıkamazsanız ilkin ikinci çıkabiliyorsunuz.
Awesome.
Evet, takım arkadaşımız öldü ama biz ölmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bizim mükemmel bir pusu taktiğimiz var. Arkadaşlar, adamlar altımda ama benim burada olduğumu bilmiyorlar. Ve buradan kolayca kill alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kolayca kill alabilirsiniz. Altında adamlar olmasına rağmen ben burada pusumu yapıyorum arkadaşlar.
Awesome.
Evet arkadaşlar, altında adamlar var. Beni görmediler. Çünkü bu pusuda kesin win alabileceğiniz bir pusu. Burada benim dediklerimi yaparsanız hem hem beleş kill hem de Victor pususu olur. Mükemmel bir Victor pususu. Victor'lar takip edip abone olmayı unutmasın. Evet arkadaşlar, oradan yanlışlıkla düştüm. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ben bir V bir ustasıyım arkadaşlar. Hiç sorun yok. Evet arkadaşlar, hemen yerime geçmem lazım. Bir kişi daha geldi arkadaşlar. Evet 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 evet. Arkadaşlar bakın arkadaşlar arkadaşlar. Böyle kolayca win alabilirsiniz. Böyle beleşkiller böyle alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen öldürdüğüm kişiler tekrardan geldi. Tekrardan ölecekler arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir dahakine geliriz arkadaşlar ve öldürürüz. Sıkıntı yok. Devam edelim. Adamı görmemiştim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Moralimizi bozmaya gerek yok. Direkt drop'a gideceğim. Şuraya direkt atlıyorum arkadaşlar.
Evet, direkt buraya atlıyorum arkadaşlar. Adamlar sağlam ama biz de sağlamız. Biz de sağlamız. Arkadaşlar beleşkilleri gördünüz. Böyle yaparak beleşkil kazanabilirsiniz. M G buldum arkadaşlar. Arkadan tarıyorlar. Arkadan sıkıyorlar. Evet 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 gördüm. Açıkta oynuyor. Açıkta oynuyor arkadaşlar. Açıkta oynuyor. Arkadan adamlar var arkadaşlar. Sis atmışlar. Açıkta oynaması benim için kolay oldu öldürmesi.
Help!
dört numara vardılar bizim dört numarayı. Buradan silah sesleri geliyordu.
Please recall me. Got it. Got it. I'm recalling a teammate.
dört
Awesome.
dört numarayı alıyor.
I'm recalling a teammate.
Orada adamlar var, evet.
Thanks.
Oyun sonunda beni öldürenler de hesaplı. Oyun sonunda beni öldürmek neymiş? Görecekler. Drop'a geliyorlar arkadaşlar. Dediğim taktiği unutmayın. Lazım olur arkadaşlar. Bir takip edip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadan sıkıyorlar. Arkaya gideceğim. Bizim adamlar oynuyor. Arkadaşlar güzel bir maç oluyor. Umarım siz de böyle oynuyorsunuz. Bir like, bir abone gelirse seviniriz. Üstte çatışma var arkadaşlar. Hemen evleri uğrayıp çatışmanın olduğu yere gideceğim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan dört x M yirmi dört çıktı. M yirmi dördü alırız. Arkadaşlar boş şeylerimizi atalım. Arkadaşlar beni öldürenler şuralarda.
Marked a location.
Arkadaşlar ayak sesi var.
Ya.
Awesome. Thanks.
Arkadaşlar çıkıyorlar.
Awesome.
Oradan silah sesleri geliyordu. Adamlar alıyor. Alana doğru gidelim. Bizimkiler iyi oynuyor. Ama biz de oynuyoruz kardeşim.
Head toward this point.
Öyle. Adamlar Grows'ta olabilir. Arkadaşlar bu videoları zorluklarla çekiyoruz.
Watch out. Watch out.
Arkadaşlar işaret atıyorlar. Hemen işaret ediyorum.
Watch out.
Evet, bir kişi vardı, üç. Üç numara.
Watch out.
Üç numara evet. Sıkıyorlar. Evet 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 evet. Yedi bitti. Abi çok kötü yapmış. Hayır, sıkıyorlar arkadaşlar.
Help. Help.
Hayır arkadaşlar, hayır. Bunu istemiyorum.
Help.
Hayır hayır hayır. Dört yardım.
Get in the car.
Arabaya bindim.
Please recall me. Help.
Beni kurtar, beni kurtar, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al. Arkadaş yardım yardım yardım.
Awesome.
Hayır. Lan yardım et. Yardım et, yardım et. Ben de biteceğim. Hayır, beni de al, beni de al, beni de al. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Çok iyi ilerliyor maç.
Arkadaşlar beni öldüren Ayşe'ydi. Bir arkadaşlar. Adam var, adam var, adam var.
Help!
Adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm. Beni de o da görmüş beni. A V M gelir mi ona bir? A V M gelir mi ona? A V M gelir mi ona? Demiştim ama A V M gelir diye. Alan geliyor, alan çok hızlı geliyor. Hemen hemen hemen. Loot'unu alamayacağım. Loot'unu alamayacağım. Dört numara alana gidebilir ha. Buna gidebilir. Arkadaşlar hemen burada cam basacağım. Tamam. Dört numara alan içinde kaldı. Canımı basma. Enerjim de full. Ona bir A V M attım. Arkadaşlar gösterdiğim pusu lazım olur. Bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Paylaşın. Viktörlerin kesin izleyeceği bir pusu taktiği gördüm. Adamları arıyorum ama arkadaşlar son adamı göremiyorum. Adam yok. Ses vereyim belki çıkar. Köşelerden dolaşıp adama bakacağım. Acaba adam nerede pusuyor mu, bekliyor mu? Arkadaşlar adamı gördünüz mü? Arkadaşlar adamı gördünüz mü? Arkadaşlar oyun böyle oynanır.
Victory belongs We are number one.
Hepinize arkadaşlar görüşürüz. Bu maçta böyleydi. Kaydedin, lazım olur. Bir like, bir abone. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.